Canım çağ çocuklarım, herkese merhaba. Pazartesi gününden itibaren bugün ilk defa sizinle görüşüyoruz tekrar, değil mi? Size bugün bir sürprizim var. Hemen malzemeleri söylüyorum ki çoğunuzun evinde vardır muhtemelen. Karton çocuklar. Annenizden isterseniz muhtemelen size yardımcı olacaktır. Ve ip, artık ipler. Şöyle göstereyim. Benim evimde sarı ve turuncu vardı. Peki ne yapacağız bununla? Hemen gösteriyorum. Hani böyle eksi bire indiğimizde oyun oynarken gelip öğretmenim saçımı ör, öğretmenim saçımı yap diyordunuz ya çocuklar. Bugün ben size bir sürpriz hazırladım. Bunu kuaförcülük oyununu kendiniz oynuyorsunuz. Peki nasıl yapıyoruz? Herkes annesinden ya da babasından böyle bir taslak çizmesini isteyebilir. Ki hatta bunu kendiniz bile çizebilirsiniz. Elimde iplerim var. Bu ipleri nasıl geçirdiğimi şimdi size göstereceğim. Bunun için sadece ve sadece bir kaleme ihtiyacım var çocuklar. İpimi tutuyorum. Evet. Ve bir tane delik açıp açtığım deliğin içinden geçiriyorum. Tutuyorum. Birazcık ucunu çıkarıyorum. Daha sonra orayı yapıştıracağım zaten. Evet. Şimdi bir tane daha. Ne kadar çok olursa o kadar keyif alacaksınız çünkü yaparken. Bunu duvara yapıştırmanızı istiyorum sizden çocuklar. Tekrar uzatıyorum. Bir tane daha. Bir delik daha açıp onun içinden de ipimi geçiriyorum. İkinci de oldu ve sonuncu. Siz ne kadar çok isterseniz o kadar çok saç yapabilirsiniz. Sonuncuyu da geçiriyorum içinden. Hı. Ve ben saçma şekil verirken düşmemesi için, kopmaması için arkasından şu şekilde yapıştırdım. Siz de yapıştırabilirsiniz. Hemen uhumu arıyorum. Bakın çocuklar, tutturuyorum. Bu şekilde. Peki daha sonrasında bununla ne yapıyorum ben? Kâkülünü süremiz kısıtlı olduğu için kesmiştim. Ne yapabilirim? Tarayabilirim. Hatta boyunu eşit hale getirebilirim.
Bakın, hatta o da yetmezse bir toka takabilirim. O da yetmezse çocuklar örebilirim. Hemen göstereceğim size. Bu bir Montessori etkinliği ve çok eğlenceli. Evde denemenizi ve bununla ilgili yaptıklarınızı bana video olarak göndermenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum.